Sayın Vekilim, peki e, geçenlerde e, bundan bir üç beş gün önce e, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu katılmış olduğu bir programda e, erken seçim olmazsa yıldırım düşer dedi. E, bu ne manaya geliyor diye sorsak ne dersiniz?
Şimdi Sayın Başbakan'ın bunu hangi niyetle söylediğini bilemem. Ama yıldırım düşmeyi bırakın, her ocağa, sadece ülkeye değil, her ocağa meteor düştü.
Meteor.
Yıldırımın ötesinde. Bugün Anadolu'nun en ücra köşelerine gitsinler, bir baksınlar çiftçinin haline, esnafın haline, gündelikçinin haline bir baksınlar. Bugün bu ülkede artık esnaf zekata muhtaç hale gelmiş durumda. Hak ve özgürlük talep edenler, kendisini ifade edemeyen, kanun hükmünde kararnamelerle mağdur olmuş binlerce, on binlerce hane var. Bugün bayram günü evlerinde samimice bir bayram yapamayan milyonların olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Dolayısıyla erken seçim elbette ki e, bu ülkenin ihtiyacı mı? İhtiyacıdır. Çünkü şartlar olgunlaşmıştır. Bu ülkeyi şu anki mevcut iktidar partileri yönetemiyorlar. Yönetilemediği zaman da demokraside açık kapı kuralı, sandık mutlaka konmalıdır ve milletin iradesi bir şekliyle yönetime yansımalıdır. Şu an itibariyle iki bin on sekizden bugüne ülkede uygulanan Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin iflas ettiğini Deva Partisi olarak biz aylardır söylüyoruz ve zikrediyoruz. Dolayısıyla mutlak surette seçim kaçınılmaz ama bunun kararını verecek olan da yine parlamento ve Sayın Cumhurbaşkanı'dır. Dolayısıyla yıldırım mı düşer, meteor mu düşer? Bu biz zaten düştüğünü ifade ediyoruz.
İnşallah rahmet yağar diyelim.
Dolayısıyla bunun da mutlaka rahmet milletin iradesidir. Demokrasilerde başka çıkış yolu yok Suat Bey. Bunu bir kere kafamıza yazacağız. Milletimizin iradesinin her şeyin üstünde olduğuna demokraside inanacağız. Ama demokratik cumhuriyetlerde sadece seçimden seçime demokrasiyi hatırlamayacağız. Seçim sonrasında da sivil toplumuyla, basınıyla, muhalefet partilerinin uyarılarıyla ve toplumsal reaksiyonlarla Türkiye'nin yönetilmesi gerektiğini ifade ediyoruz biz. Bu el birliğiyle, ortak uzlaşıyla Türkiye'nin şu anda yangın yerine dönen Türkiye'yi ayağa kaldırmaya bu milletin iradesi yeterlidir diye ifade ediyoruz.
İnşallah diyelim. Sayın Vekilim, birkaç soruyla bitireceğim inşallah. Ee, erken seçim e, görünüyor mu? Olur mu? Tahminen ne zaman olur? Ee, İYİ Parti e, Genel Başkanı Meral Akşener dün e, H D P'ye kapıları kapattığı yönünde bir söylemde bulundu. Ee, önümüzdeki süreçte Cumhur İttifakı'nda bir değişiklik olur mu? M H P ittifaktan ayrılır. İYİ Parti M H P'ye geçer mi? Böyle bir öngörünüz var mı diye sorsak.
Şimdi o tabii ki siyasi partilerin kendi değerlendirmeleri ve kendi bakış açılarıdır. Sonuç itibariyle şu anki Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin üç tane ortağı var. Bir de yanında Büyük Birlik Partisi de zaman zaman destek veriyor.
Evet.
Ee, bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ortakları kendilerinin ülkeyi gayet iyi yönettiği noktasında bir algıya sahipler. Öncelikle sadece sistem değişikliği de yetmiyor, bir de zihniyetin değişmesi lazım.
İnanıyorlar mı peki Sayın Vekilim?
Şu an itibariyle inanmasa Sayın Cumhurbaşkanı ülkenin bu kadar iyi olduğuna, uzunca süre hazinenin bu şekilde boşaltılmasına, Merkez Bankası'nın kasasının boşaltılmasına göz yumar mıydı? Eğer bilerek yaptıysa bu son derece büyük bir olaydır. Biz bu olaydan çok daha sonrasından farkına vardığı noktasında bir inancım var. En azından benim inancım Sayın Cumhurbaşkanı'nın daha sonraki aşamalarda bu olaya muttali oldu. Sonrasında işi çevirmek için çok çabaladığı ancak ipin ucunun kaçtığını görüyoruz. Artık Sayın Cumhur,
Yani yüz yirmi sekiz milyar dolar uçtu mu Sayın Vekilim?
Sayın Babacan'ın ifadesiyle yüz otuz milyar dolar bir, bir çakıp çayır cayır yakıldı. Ve bu senin benim param. Çoluğumuzun çocuğumuzun gelecek neslimizin umutlarıydı.
Evet.
O biriken dövizler, rezervler. Çok kolayla o dövizler, rezervler birikmiyor. Biraz önce ifade ettiniz. Sayın Dışişleri Bakanı Türk milletini aşağılayacak bir şekilde Almanya'da, Almanya Dışişleri Bakanı'nın önünde siz merak etmeyin, turistlerinizi gönderin, biz sizin karşınıza aşılanmamış herhangi birini çıkartmayacağız diyerek bizi incitti. Yüreğimizi dağladı. Ve dün önceki gün bir tanıtım videosu yayınladılar. Turizm Bakanlığı vasıtasıyla. Bu bir ülkenin onurunu ayaklar altına almaktır. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? İşte o cayır cayır yaktıkları döviz rezervini turizm gelirleriyle az da olsa doldurabilmek için bu kadar büyük bir milletin onuruyla oynuyorlar.
Para yok.
Şimdi buna hakları yok. Bakınız. Kötü yönetim bu ülkenin kaderi değil. Biz bu kötü, kötü yönetimden ülkeyi kurtarmanı and içmişiz. Bu nedenle yola çıkmış bir siyasal hareketin temsilcileriyiz. Ve alanda geziyoruz, görüyoruz. Allah'a şükürler olsun bu milletin mevcut iktidardan ümidini kestiğini ve ülkenin geleceğine dair de umutları yeşerttiğini, damlaların tek tek toprakla buluşup fidana dönüştüğünü de biz tüm Türkiye'yi, Anadolu'yu ve Trakya'yı gezerek görüyoruz. Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan'a ve kadrolarına olan inancın ve desteğin gün geçtikçe arttığını ve bunda iktidar mensuplarının, iktidar mensuplarının huzurunu kaçırttığını da çok iyi bir şekilde görüyor ve gözlemliyorum.
Sayın Vekilim.